Aa! Tamam ben anladım. Ben anladım. Ben anladım. Tamam beyler, bu heriflerle silahla dalınır, silahla dalınır, top atana silahla dalınır. Hamamlayana.
Abi her şeyi
<laughs> Armory'e girdiğin an kelleni alacağım kanka, haberin olsun. Gel gel gel. <laughs> Allah kurtarsın kanka. Sniper mı var? Bu kim? Bye bye real.
Sniper var orada. İn aşağı, sniper var.
Merhaba.
Konga yaparak geç kardeşim. Hayatta kalacaksın. Bak Konga'ya sözüm var. Konga'ya yapana yaşayacak.
<laughs>
Yakınsa çık, şurada çık. Ya.
Beyler şimdi. Ya! Ne var kanka? İyiyim, sen nasılsın? Aa, çıkmıyor, çıkmıyor. <laughs> Çıkmıyor. Lan.
Beyler saldırmayın.
<laughs>
Bak iyice. Bum.
Abi. Ağlayacağım. Ne oluyor oğlum? Sen kimsin? Af verdiklerim için kurallar geçerli. Parkura geçin başlayın. Farklı yön oyalanmak infaz. Ben parkur değilim. Ben vurmayın beni. Polonyalıyım. Komut sende.
Geçer. Ne? Sende değil mi yani?
Sende komut. Sende sende.
Yok yok sende ya.
Ya sende amına koyayım.
Sende sende.
Lan sende.
Yok yok sende.
Sende dediysem sende, ben komutçuyum.
Ben büyüğüne bak, ben oyunda en büyüğüm ama gerçekten.
Slash ban chaos.
Tamam tamam tamam.
Slash ban chaos.
Beyler altın kural.
Adam sarı çizgi değil beyler. Orada olduğunu biliyorum.
Hayır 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 dur dur dur.
Keşke bilmeseydim.
Anlaşalım.
Tamam ben sarı çizgi, sarı çizgi don, sarı çizgi don, sarı çizgi don, sarı çizgi don. Sarı çizgi don. Ya tamam ver, öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Geç yatağa. Taciz ediliyorum. Gel gel. Ne haber? Aynen beyler. Orası parkur beyler. Bye bye soldier. Bye bye engineer.
Oyalanmak infaz mı?
Oyalanmak infaz. Aa!
Ya yapmak istiyorum. F4 çünkü.
Oynamayı bilmiyor. Trollsün.
Hayırdır?
<laughs> Tamam ver, ne oynayacağız? Aa, uçan pipi oynayalım. Uçan pipi oynayalım. Medik hizası değil orası, Elden Bling.
Ben medik miyim?
Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Sen gelme.
<laughs> Abi bir kişi kaldı. Armory. Aa sen gelme. Sen lütfen gel.
Oğlum sen niye küçük oluyorsun?
Ah ne oluyor lan? Bomba patladı amına koyayım.
Gonyere. Gonye.
Bir yerde bir scout var. Bir yere vurdu az önce. Bura lan?
Ölür o zaman.
Aa. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Dene. Çok güzel oldu, eline sağlık. Aa, ateş altındayız. Ama adam diğer kuleden sıkıyor.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir oğlum, içeri.
Adam diğer kuleden sıkıyor. Geliyorlar. Hayır. Kaç kaç kaç. Lan uçmuyor mu?
Zıpla zıpla.
<laughs> Geldi geldi geldi.
Aşırı keyifli.